Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle genellikle bebek örgülerinde kullanılan çıtı pıtı bir örgü modeli göstereceğim. Bu modelimiz iki renkten yapılıyor genelde ama tek renkte yapabilirsiniz. Ama iki renk yapıldığı zaman model kendini daha çok belli ediyor. Ben beyaz ve kırmızı tercih ettim. Siz istediğiniz renklerden yapabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta şiş ip kullanabilirsiniz. Sadece iki ilmek ve katlarından yapılıyor bu modelimiz. Yani 2, 4, 6, 8 şeklinde ilmek sayımızı atacağız. İsterseniz alt kısmına lastik ya da benim gibi bir sıra haroşa örgü yapabilirsiniz. Direkt olarak modeli de yapabilirsiniz. Şimdi direkt modelin yapılışına geçelim. İlk önce beyaz iple başladım ben. Şimdi yine size beyaz iple başlayarak göstereceğim. İlk ilmeğimi şöyle düz ördüm. Boş da alabilirsiniz. İpimi bir kere doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeğimi şöyle keserek aldım. Bir kere doladım. Bir kere daha örüyorum. Yani iki ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Bir daha aynısını yapacağız. Bir kere doluyoruz. İki ilmeğimizi şöyle beraber aldık. Bir kere doladık. Bir kere daha ördük. Bir kere doluyoruz. İki ilmeğimizi şöyle keser gibi beraber aldık. Bir kere doladık. Bir kere daha ördük. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir kere doluyoruz. Şöyle iki ilmeği beraber aldık. Bir kere dolayıp bir kere daha ördük. Bir kere doladık. İki ilmeği beraber aldık. Bir kere daha doladık. Bir kere daha ördük. Bir kere daha gösterelim. Bir kere doluyoruz. İki ilmeğimizi beraber ön taraftan alıyoruz. Bir kere doluyoruz. Bir kere daha örüyoruz. Şimdi ön tarafta bu işlemi yapıp bitireceğiz.
Şimdi sonuna kadar geldik. Sonda tek ilmeğimiz kaldı. Onu da şöyle düz örüyoruz. Ön tarafımız bitti. Şimdi arka kısımda ilk ilmeğimi boşaldım. Şimdi iki ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bir de doladığımız vardı. 4 ilmek. Sırayla bunları şöyle ikişer ikişer. 4 tane ilmek ya arkadaşlar. Şöyle 2 2 şeklinde hem örüyoruz hem kesmiş oluyoruz. 4 tane ilmeğimiz var. Şöyle ikişer ikişer. 2 ilmek, 2 ilmek. Tekrar söyleyeyim. Bu doladığımız ilmekle beraber 4 tane ilmeğimiz oldu. 4 tane ilmeğimizi de böyle ikişer ikişer kesiyoruz. Tekrar ilmek sayımızı 2'ye düşürmüş oluyoruz böylelikle. 4 tane ilmeğimiz var. İkişer ikişer kesiyoruz. Son ilmeğimizi de şöyle düz örüyorum. Şimdi arkayı böyle yaptık. Ön tarafa geldik. Şimdi ön tarafa geldiğimizde renk değiştireceğiz. Kırmızı renge geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar kırmızı rengimize geçtik. Kırmızı renkte de aynı işlemi yapacağız. Şimdi ilk ilmeğimi düz ördüm. Bir tane doladım. İki ilmeği şöyle beraber ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Yani beyazda ne yaptıysak kırmızıda da aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane doladık. İki ilmeği beraber örüyoruz.
Yaptığımız işlem bu kadar arkadaşlar. Bu modelden özellikle bebek yelek ve hırkaları çok güzel duruyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yapmanızı. İnşallah zamanım olursa ben de sizlerle yakadan başlamalı bir yelek modeli örneği paylaşacağım. Bu modelden yapabiliriz. Şimdi son ilmeğimizi düz örüyoruz. Ön tarafımız bitti. Arkaya geçtik. İlk ilmeğimi boşaldım. Yine beyazdaki aynı işlemi yapıyoruz. İlmekleri ikişer ikişer kesiyoruz. Beyazda da kırmızıda da aynı işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi dilerseniz hepsini tamamen tek renkte yapabilirsiniz. Son ilmeğimizi de yine düz ördük. Örgümüzü bitirdik. Modelimiz bu şekilde yapılıyor. Şöyle bir daha göstereyim size. Çok da tatlı ve güzel duran bir örgü modeli. Umarım sizler de denersiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.